Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videoda Stability AI tarafından geliştirilmiş tek bir görseli 3 boyutlu görsele ya da videoya dönüştürebilen Stable Video 3D modelini göstereceğim. Daha önceden Stability AI Stable 0123 isimli bir model geliştirmişti. Hatta Forge kullananlar arayüzde Z123 alanını görmüşlerdir. 0123 ile ilgili video çekmedim. Çünkü sonuçlarını kalite olarak çok beğenmiyordum ve çok başlangıç olarak görüyordum. Gelişeceğini düşünüyordum ki haklı çıktım, gelişti de. Bugün göstereceğim Stable Video 3D aslında 0123'ün geliştirilmiş hali. Artık daha tutarlı ve daha cilalanmış şekilde gözüküyor. Özellikle görsel hataları bayağı bir toparlanmış. Aynı zamanda kamera kontrollerine de sahip ve video formatında sonuç alabiliyorsunuz. 0123'te görsel olarak sonuç alınıyordu sadece. Videoya geçmeden önce bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa bunu beğenerek gösterebilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Şimdi bu model nereden indirilir ve nasıl kullanılır ona geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım linkte bu sefer alıştığınız model indirme sayfalarından farklı bir sayfa var. Bunun nedeni hem üyelik açmanız gerekiyor bunun için ayrıca Hugging Face üyeliği. Çünkü Stability AI bu modeli kullanmanız için sizden bunu ticari gelir elde etmediğinizden ve sadece araştırma amacıyla indirdiğinizi onaylamanızı istiyor. Başka herhangi bir şey istemiyor. Herhangi bir ödeme veya herhangi bir bağlılık yemini ettirmiyor yani kısacası. Yapmanız gereken tek şey I agree ve yes I consent to receiving Stability AI Marketing Communications demeniz gerekiyor. Bunu sanırım daha sonradan iptal edebiliyorsunuz ki aslında bir çeşit Stability AI haberlerinden haberdar olmak gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bunları dedikten sonra aşağıda Agree and Access Repository diyorsunuz ve bundan sonra Files and Versions kısmına gelip burada modeli indirebiliyorsunuz. Ama indirmeden önce model kart kısmına geri döndüğünüzde burada sizin için SV3DU ve SV3DP isimli iki modelin tanımını veriyor. SV3DU özellikle videoların kamera şartı koşulu olmayan modeli olarak belirtilmiş. P ise olan aslında yani. Ama henüz kamera kontrollüğüyle alakalı net oturmuş bir workflow olmadığından ben SV3DU'yu indireceğim. Bu ise arkadaşlar kendi etrafında döndürüyor otomatik olarak. Yani kamera kontrolü yok diye tabii ki yerinde sabit kalmıyor. Sadece belirli bir yöne doğru dönüyor. İndirmek için arkadaşlar model card'ın sağında Files and Versions kısmına gelip burada SV3DU Safe Tensor'ı indiriyorum ben şimdi. İndirmek için yanındaki Download File diye böyle bir indirme butonu var. Bunu comfyui içerisinde arkadaşlar Models ardından Checkpoints kısmına indiriyorum. Arkadaşlar açıklama kısmına linkini bırakacağım workflow'u indirip direkt tutup comfyui arayüzüne sürüklerseniz eğer updatelemediyseniz ekrandaki gibi bir hatayla karşılaşacaksınız. Bunun için arkadaşlar Manager'a gelip bu arada Manager'ı kurmuş olmanız gerekiyor. Comfyui ile alakalı videomdan bakabilirsiniz. Update all demeniz gerekiyor. Yani update all yerine update comfyui da diyebilirsiniz ama ben update all'u şundan dolayı öneriyorum. Node'ların da birbirinden güncel halinden haberi olsun diye öneriyorum. O yüzden update all demeniz daha iyi olur. Şimdi update bittikten sonra Bu ekran gelecek ve Restart'a tıklayın. Tamam deyin. Hata verirse bu şekilde kapatıp tekrar açın. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere az önce bu iki alan kırmızıydı. Çünkü ComfyUI henüz o node'ların ne olduğunu bilmiyordu. Şimdi update'ten sonra düzgün şekilde çalışıyor. Burada indirdiğim model SV3DU modeli. Direkt seçiyorum buradan. Buraya arkadaşlar bir görsel, yani 3D haline çevirmek istediğiniz görsele koyun. Ben şimdi böyle bir görsel üretmiştim bunun için denemelik. Onu koydum. Video Triangle CFG Guidance'la oynamamanızı öneririm. Ama sampler ayarıyla oynayabilirsiniz. Farklı samplerlarla sonucun değiştiğini söylüyor insanlar. Step sayısı ve CFG scale ile de çok oynamamanızı öneririm. Şimdi 576'ya 576 çözünürlüğünü otomatik olarak seçiyor. Bunu değiştirirseniz muhtemelen yine 576 x 576'lık kısmını düzgün yapacaktır. Yani bunu özel olarak bu ayar olarak koymuşlar. Bu arada bu workflow bana ait değil. Ama en basic workflow da bu. Şimdi mevcut ayarlarla gelin bir deneyelim. Yani aslında arkadaşlar yaptığı şeyi şöyle düşünebilirsiniz. Zero123 modelindeki gibi farklı açılardan görselini üretiyor. Bunu birleştiriyor. Farkı bu. Yani hem Stable 0123 hem de Stable Video Diffusion arası ama biraz daha iyi hali diyebiliriz. Arkadaşlar bu arada kaynak kullanımı olarak 7 GB VRAM tüketiyor. Yani kaynak kullanımı tabii çözünürlüğün de etkisiyle, 576 x 576'nın da etkisiyle çok yüksek değil. Ben de tabii bunu optimize eden ekstra bir eklenti daha var ama çok bir etkisi yok. O yüzden yani bu söylediğim değeri varsayılan olarak alabilirsiniz. En fazla birkaç yüz megabayt değişebilir. Terminal penceresinde ise bu şekilde gözüküyor. Bahsettiğim eklenti de RG3 ama çok bir etkisi yok. Merak etmeyin. Sizin de aşağı yukarı bu kadar kaynağınızı kullanacak. Şimdi görselleri KSampler'da bastıktan sonra Save Animated Web Page kısmına geliyor ve bunları birleştiriyor. Tabii şimdi bu haliyle arkadaşlar frame'i de FPS olarak düşük olarak koyduğumuzdan hafif takılıyor gibi gözüküyor. Ama gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde yaptı. FPS'i artırmanın yolu ise arkadaşlar size şöyle bir örnek verebilirim. Daha önceden ben kanalımda bahsetmiştim. Film Interpolation diye bir özellik var. Bu her iki frame'in arasına önceki ve sonraki frame'lere bakarak sahte bir görsel oluşturuyor. Hemen onu da ayarlayayım mesela. Film VFI diye. Yani bu video frame interpolation demek aslında. Hatta onu da şöyle kıyaslayalım. Bir bu normal versiyonu olsun. Bir de o şekildeki versiyonu olsun. Aynı senaryoda. Bunu kopyaladım. Bunu buraya bağladım. Ben size bu halini atarım. Siz yapmanız gereken Manager'a gelip bu halini tabii kullanmak istiyorsanız Install Missing Custom Nodes derseniz burada sizde çıkacaktır. Onu tıklayıp install deyin. Ardından restart deyip tekrar açın. Şimdi bu haline hatta multiplier'ını artırırsanız araya oluşturacağı frame sayısını artırırsınız. Daha smooth bir görsel olur. Buraya bir de hatta direkt bunları silebiliriz. Save image'ı da silelim.
Ya da silmeyelim. Daha rahat kıyaslarız. Bu sefer FPS'i şimdilik aynı bırakalım. Ama daha smooth bir dönüş olacak. Onu kıyaslayalım. Sonra FPS'i de artıralım. Bir sonraki örneğimizde. Kaynak kullanımı yine 7,1 GB. Az önce 7 idi. Şimdi çok bir şey değişmedi tabii de. Şu an arkadaşlar henüz model çıkalı çok olmadığından workflow olarak kamera kontrollü workflow'ları bu videoyu izledikten sonra bir araştırmanızı öneririm. Belki yapmış olabilirler. Hani bu videoyu paylaştığımdan çok daha ileriki bir tarihte izleyeceğinizi varsayarak bunu söylüyorum. Kamera kontrolleriyle şu an mesela sadece tek bir yöne dönüyor örneğin. Onu yukarı aşağı veya herhangi bir yöne doğru çevrilebilir halini görebilirsiniz. Şimdi ilk hali bitti aslında. Bu tamam. Şimdi ikinci kısmını yapıyor. Aradaki farkı zaten göreceksiniz. Yine 6 FPS olacak. Onda sıkıntı yok ama kare sayısı arttığı için daha uzun sürecek. Daha yavaş dönecek muhtemelen o yüzden. Evet. Şöyle alalım bunu da şuraya. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar aşağıdaki frame sayısı 3 katına çıkarılmış hale. Yani bunu illaki film VFI ile yapmak zorunda değilsiniz. Başka seçenekleri de var bu işi yapan. Ben bunu örnek olarak gösterdim. Bu sayede bunu şu amaçla kullanabilirsiniz. Buradaki film interpolation sayısını artırırsınız ve buradaki FPS değerini artırırsınız aynı zamanda. Hatta şunları direkt silebiliriz şimdilik. Şöyle bir şey yapalım. Film interpolation sayısını 10'a çıkaralım. Videonun FPS'ini 15'e çıkaralım. Quality tabi burada 100 yaptım. Şimdi gösterme kalitesi de artsın. Save image'ı siliyorum. Tekrar görsellerini tek tek kaydetmesin. Bir de böyle deneyelim. Benim sistemimde görselin basılma kısmı 1,5 dakika sürüyor. Bir de tabii film interpolation uyguladığımızdan onun süresi de var. Ama yani aslında burada en sonki haline baksanız olur gibi. Şimdi multiplier'ın sayısını artırdığımızdan bu işlem biraz daha uzun sürüyor. Ve şimdi kaydediyor. Bakalım nasıl olmuş. Frame sayısı çok olduğundan tabii birleştirmesi de uzun sürdü. Görsel hatalar tabii üretebiliyor. Bunu ekstradan farklı seedlerle, yani randomize bırakarak farklı sonuçlar elde etmeyi deneyebilirsiniz. Tekte tam istediğiniz sonucu vermeyebilir. Mesela dikkatli bakarsanız pelerin detaydan yoksun. Biraz daha detaylı yapabilir. Veya saçların arka kısmı inanılmaz detaylı değil ama yine de uyum sağlıyor. Şapkada çok minimal bir bozukluk var arkaya döndüğünde. Ama full paket olarak baktığınızda Bu gayet kullanılabilir duruyor arkadaşlar. Dönerken bir de yüzünde titreme oluyor. Onu da fark ettim. Evet. Arkadaşlar, 15 FPS'lik görseli bayağı uzun sürdü ama sonunda yaptı. Yine aynı şekilde ufak tefek hatalar olsa bile gayet kullanılabilir duruyor ve bu haliyle tabi biraz ekstradan smooth şekilde dönüyor. Stable Zero 123 modelin üstüne arkadaşlar bayağı bir katmışlar bence. Çünkü orada sonuçlar hakikaten iyi değildi. Pek kullanılabilir durumda değildi bence o model. En azından bana göre öyle. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Tabi bu workflow'u açıklama kısmına bırakırım. Belki bu halini bırakırım. Belki bu olmayan halini bırakırım. Ya da ikisini de bırakırım. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip bunu gösterebilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sıradaki videolarda önünüze direkt bildirim gelir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.